Böyle açık dünya var mı?
Tabii tabii. Aynen var. <clears throat> Gidebiliyoruz.
Ne kadar Forza şu an?
Vallahi Game Pass'te var Forza ya. Ne kadar değil de.
Tam o ne kadar?
Arkadaşlar şuna bir devam edip geliyorum hemen. Yani buradayım da görüntümü kapattım. Game Pass ne kadar aylık? Chat biliyordur fiyatını. <clears throat> Nerede ya, düşmüş mü? Bu arada şunda da
Peki şey muhabbeti ne? Standartla bu ne artık Super Edition'ın arasında ne fark var?
kanka bunda işte araba maraba alma olayları falan filan var yani. Bir sürü araba veriyor VIP ya da Ultimate falan alınca yanında. Şimdi bundaki dert he ses. Dur halledeceğim şimdi. Şu an iyi mi? Ha, sorun yok mu? Şöyle açtım az.
Şeyde oldu, girişte böyle bir çok ses geldi de şu an normal.
He, orada hep şeyde de veriyor ya. Ya bundaki şu an tek alışkan olmadığım taraf kolla oynuyorum ya Xbox'ta. Normalde klavye ya da şey oynuyoruz. Bunda kol ama alışıyorum kola da yani.
Bu oyunu şeyle oynayamıyor mu? Direksiyonla.
Oynuyorum onunla da işte klavye ya da direksiyon oynuyorum şey PC'de.
Direksiyonla zor zordur ha bu oyun yani. Zor oluyordur.
Zor ya direksiyonda ama bazı şeylerde daha rahat ediyorum direksiyonda. Sesi iyi mi şu an oyunun? Peki sizce Xbox'ta nasıl gözüküyor şu an? Mesela PC'de mi? Şöyle bir bakın bakayım bir.
Kemal bir gaza basıyorken konuşsana. Sese bakacağım.
Ses 1-2 deneme deneme ses 1-2. PC net daha iyi değil mi? Bana da öyle geliyor.
Onun sebebi ne biliyor musun? Bilgisayarda 144 Hz 140 Hz, emin misin olmadığından?
Yo bu oyun olmuyor. Olmuyor olmuyor. Ama şöyle bir sıkıntı var.
Şu an bu 4K değildir ya. 1080 ekrana bağlı. Ya bu şöyle chat, 4K ekrana bağlıyorum ya ben normalde. O zaman süper oluyor Xbox'ta. Ama şu an 1080'e bağlı ya, burada ben de sevmedim bak şeyini. Bilgisayardaki daha güzel gözüküyor hatta yani.
Yayında şu an böyle şey gibi 40-45 FPS gibi görünüyor.
Evet, şu an bana da öyle geldi de ama 4K'da öyle değildi. Belki de Xbox ayarlarından dolayıdır. Çünkü ben oyunu 4K oynuyorum. NBA ile bunu 4K oynuyorum. Dur şeyden geçeyim ya. Ne fark edecek amına koyayım. Tek tuşla geçeceğim. Bilgisayardan geçeyim. Kapat konsolu. Dın dın dın. <clears throat> Şu tuşa nasıl tıkma? Ya işte onu 4K falan bağlayacağım da şeye bağlayacaksın. Ekran 1080 ya. Ondan öyle vermiyor. PC'de şimdi direkt ona uyumlu veriyor.
O şey yapıyor değil mi? 4K'yı 1080'e çeviriyor. 1080'i de yayın için 900'e çeviriyor.
<clears throat> Ve aynen. Aynen. Aynen.
O yüzden öyle gözüküyor demek ki aynen.
Aynen öyle. Açarım birazdan kamerayı. PC Xbox arası cross platform destekliyor mu oyun? Hangi oyun? Desteklemiyor.
NBA hiçbir şekilde desteklemiyor.
NBA diyor. Ya NBA'de bir de şöyle kötü tarafı var. Kızsın sesleri! Hem PC ikisini aynı anda açamam. Tek hesap çünkü. Ayrı ayrı hesaplar değil.
Oğlum adam az önce Xbox'tan açtı işte zaten.
Birbiriyle.
Aynısı değil mi?
Aynen bak veri eşitliyor. Az önce nerede bıraktım falan diye. Mesela o olayları güzel Xbox'ın. Yani pat diye Xbox'ındaki oyun PC'ye, PC'deki oyun Xbox'a geçiş yapıyor. Bir şey diyecektim. Ne diyecektim ben tam ya? Ha, NBA'de şöyle kötü tarafı var. Mesela offline'dan. Ben offline oynarken bir tık daha iyi oynuyorum. Gecikme var çünkü online'da. O az önce girdiğim şeyler var ya böyle bir tık gecikmeli. Çok küçük böyle. Biz onu çözemedik.
Ya onların en yakın serverları şöyle Kemal. Mesela CS'den örnek vereyim. Pingin oluyor ya.
Bak burada akıyor.
NBA'de en iyi internet ki senin internetin minimum 110 MS'le falan oynuyorsun.
Minimum 110'da oynuyorum bir de.
Tabii. Ya 2K'in serverları cidden leş o konuda. EA ile kapışırlar öyle söyleyeyim.
Ya böyle Jurox'ta var ya. Jurox'ta böyle yok olduk yani. Hani ulan bir çözümü yok mu falan filan. Harbiden de yok bir çözümü. Bak şu an çok iyi değil mi?
Bilgisayar da akıyor akıyor. Çok güzel şu an.
Dur playlistimizi açalım. Ya geçen Spotify'de çalışmadı benim klavyenin şeyi. Şimdi inşallah çalışır.
Kemal, senin chatte en fazla sadakat puanı kimde biliyor musun?
Kanka çok fazla var ya. Yazsanıza bir chat. Yine çalışmıyor.
Kadir'de diyorlar.
Enes gelsene.
Ne kadar ki?
167K diyor Murat M3 bak.
Bende 101 bin olmuş.
190K. Sen 101 bin misin?
Tabii canım.
Oha sen bayağı iyisin.
Oğlum ben senin yayınları full izliyorum ki chatte olmasam veya burada olmasam bile full açık yani.
Bende 100 bin değil lan.
En fazla 280K bu arada Tayland'da.
Kaç?
280. Hiçbir şeyi kaçırmamış.
1 milyon mu? Bir yalancıyı sikiyorlar arkadaşlar. Son dakika geçildi.
280 diyor oğlum adam.
Ha, Kadir'de de 282K varmış. İkisi en üstte zaten.
Sende ne kadar var Enes?
Bende sonsuz var abi.
He.
Enes'te o yok. Enes programdan bakıyor ya. Düşüktür Enes'te. Değil mi?
Ha, bende sıfır şu an.
Enes izlemiyormuş değil mi yayınları?
Bende gözükmüyor bu arada. Bende kapalı yani. O araba ne gidiyor be? Şu arabadan bana bir tane alsana ya Alper. <laughs>
Ayarlayalım. Bir tane ayakkabı fiyatı işte bu.
Ya hadi lan.
<laughs> Ne kadar lan bu ayak... Lan ne oluyor bu?
5 milyon mu ne bu araba?
Ne bu arabanın markası söylesene Kemal.
GT63S. Hatta bu modeli bile değil Türkiye'deki herhalde.
Yaralar seni manzaralar, kazılar ranzalara.
Sahibinden
Kazılarından
Hayat her yarada, saramıyorum geriye zamanı.
sana uygun buldum bir tane. 2 milyon 250 bin. Ama 8.000 kilometrede.
Tabancalar amcalara, ölüm canavar canavar.
2 milyonsa iyiymiş ama ya.
Zulüm hep can atar, saramıyorum geriye zamanı.
Sıfırı var 2020'si 3 milyon 767 bin 513 lira.
Adam haberin olmaz aga. Bu yol komada kaderim sollamada kederi sorma daha.
Hallettim sesi.
Bu ne ilk ne de son basamak. Gece kollarında gece fonları, gece sorgularında gece korkuları akar yollar.
Kemal, bu kadar paran olsa alır mısın bu arabayı?
Kamerayı biraz üste koysana bu arada abi.
O kadar.
Net görünmüyor.
Ha doğru.
Yani mesela 10 milyon paran var. Bu arabayı alır mısın? Ki var bu arada. <laughs>
10 milyon param olsa <laughs> 10 milyon olsa alırım ya.
Ya bu araba mı böyle?
Alırım.
Başka bir hayalin yok mu?
Ha yo yani Mercedes GT falan alırım büyük ihtimal. Ya da son model bir GTR olabilir. Oğlum bu harbiden değişmiş chat lan.
Yeni şeyleri çözeceğiz. Diğerini de hatırlatın, burada doğmayacağım. Amına koyayım, ne oldu?
Kemal sana bir Jeep gider biliyor musun? Böyle büyük araba lazım bence sana.
Ben Jeep sevmiyorum ya.
Valla küçük böyle şey spor arabaları mı seviyorsun daha çok?
Daha uzun. Aynen, daha spor arabaları seviyorum. Yani Jeep olursa Urus falan mesela, ama o da spor yani.
Mesela Range Rover senlik değil mi?
Ya. Her şey noksan. Sen, ne oluyor amına koyayım, yine topaç oldu araba.
Oha, Stream Elements timeout attı da o büyük ihtimalle öğeyi denetle. Birinin 574 bin puanı var görünüyor Kemal. Gerçek olamaz ya.
Yok, en fazla 282K abi kanalda.
Kaç diyor?
Bakayım dur bir daha bak tam okuyorum. 574.360.
O kadar yoktur ya. Oğlum Nimpex her yayında var mesela. Kadir var. Oradan hesapla. Ben daha olmadığı yayın hatırlamıyorum Nimpex'in, Kadir'in. Golf 14 bulduk. Güzel.
Şey oluyor mu? Mesela birini takip ettiğin zaman 300 puan kazanıyorsun ya. Takipten çık bir daha takip et bir 300 daha geliyor mu?
Yok.
Şöyle bir akıllı benim amına koyayım.
<laughs> Şimdi bir araba bulalım baba. Level'larımızı kasalım. Bu oyun niye bu kadar keyifli ya?
Ha, bir de şey olayı var sadakatta, işte abonelere iki kat geliyor.
Aa, aynı arabayız lan.
Aynen. Kemal'i ben 8 Aralık 2017 tarihinde takip etmişim.
Chat'i açalım.
Oha. O kadar oldu mu lan?
<laughs> 2017 mi?
Aynen. Aralık 2017.
Oy maşallah.
Sende en eski takip kimdi onu biliyor musun? Merak ettim lan şu an böyle şeyleri.
En eski, en yüksek abonelerdedir ya. Ya bizim çocuklardadır en başta.
O 599'du işte de o şeyi başka herhalde ya. Özel olan araba başka. O değil. Özel olan.
Mesela bu oyunun en iyi arabası ne Kemal? Böyle top zirvesine.
Bug'lı araçlar var işte. O Ferrari var bir tane 599 mu ne? Yine Golf 14 bulduk amına koyayım.
Ben bunun şey videolarını izledim böyle. Oyunun en hızlı 10 arabası falan diye. Millet 500 falan basıyor oğlum.
Evet, o araba 500 vuruyor işte. Bendeki şu an
Ama garip böyle görünümü. Hiç bilindik bir marka değil ya da ben bilmiyordum.
yo işte özel araçlar oluyor markanın. Şu herifi bir yakalayalım da hemen 5 level yapalım. Bak herifi mesela şu an yakalayamıyorum. <clears throat>
Kemal yarış bitince şarkıyı bir tık açsana.
Turn around when it is safe to do so.
Olur. Porsche Macan varmış burada bak ya. Bu araç güzel şeyde. Karlı havada. <clears throat> Ne o, dağın arkasında mı orası ya? Amına koyayım bak. Şuradan gireceğim.
Recalculating route.
Ya! Neyse ki adam da oradan geldi bak. O da bu taklattı.
Oğlum niye bu kadar uzağa verdi lan?
İlk yarışları böyle veriyor ya. İlk birkaç yarışı. Circle'a göre veriyor ya.
Ver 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 ver, güzel bir şey ver. Yanıma GTR mı geldi? Adam şu an beni bekliyor bak, yeni arabayı alayım diye. 8 level GTR geldi ya.
Al lan Kemal bunu.
Yarışıyorum şu an adamla.
In 100 meters, turn left.
Mesela ana yol vermemesi lazım şu an, GTR'la yarışıyorum ya. Heh. Şuradan girebileyim mesela. Bu adam orada sıkıntıya girsin. Buralar çok omelli.
Recalculating route.
Onun araba kayıyordur şu an. Hızlı geliyor ama.
In 400 meters, turn sharp right.
<coughs> Amına koyayım, adam çarpmış orada.
Turn around when it is safe to do so.
O adam oradan nasıl geçecek ki GTR'la? Farkları bu bak mesela.
Kemal bunu alırsan bu yarışı kazanacaksın. Yani şeyi birinci olacaksın.
Alırız alırız bunu. Bir şeye çarpmazsam.
<laughs> Dedi ya çarptı şimdi bak izle.
Gitti bile ya. Bu ne lan, evin arkasında mı? Beni bilirsin aynı yerdeyim. Atsanıza chatte varsa. Bu adam yarışıyormuş, ben de bunun yanına gidiyordum. Hop. Kimle yarışıyorsun sen peki? Oha, bunlar da yarışıyor. Oğlum herkes birbiriyle yarışıyor. Woo! Şu arabaya gidiyor biri.
Turn around when it is safe.
Adam arabayı alamadan başlattım. Adama var ya büyük adilik yaptım bu arada. Lan nereye takıldın? Baba şuradan acil çıkmamız lazım bizim.
Recalculating route.
Manzara alev alev.
200 meters, turn sharp right.
Alev alev.
Şu ağaçlı yerlerden sen geçiyorken ben geriliyorum ya.
<clears throat> Ben de geriliyorum amına koyayım. 10 level oldu aracımız.
Bir tek büyük ağaçlar mı kırılmıyor Kemal, bu kalın olanlar?
<clears throat> Evet.
Onun dışında her şey kırılıyor öyle mi?
Kırılıyor. Böyle bazı şeyler var tabi.
Bir de duvar falan var.
Duvar falan var, onlar da kırılmıyor. Bugatti. Mesela Bugatti ama dertli. Bu şeyde, map'te. Bu arabanın modellemesi çok güzel ama ya. Aşırı güzel yani var ya. <clears throat> Şuna baksana.
Bunun arkasındaki şey açılıyordu değil mi? Hızlanınca.
He.
Ne deniyordu lan ona?
Adam bana bulaşmadı bak. Şunun gidişe baksana, yan yan gidiyor şu an. Şuna bak. Biz yarrağı yedik bununla yarışırken. Yarışayım, değiştireyim bu arabayı.
11 level var mı? Daha iyisi var mı yani?
Yo. 10 level arasında değiştiriyorsun.
Değiştir. Kaybetme de.
Kaybetmeyiz herhalde ya. Başlattım.
Turn around when it is safe to do so.
<clears throat> Haydi bismillah.
Recalculating route.
Araba çok dertli amına koyayım. Kanat açıldı, kanat açıldı.
At the roundabout, take the third exit.
Bu duvarlı yer galiba burası.
Turn around when it is safe to do so.
Ha yok, okey. <clears throat> Alo alo. Ver bakalım. He. <laughs>
E bu daha dertli değil mi bu map'te?
Deneyelim.
O zaman birincilik şarkısını veriyorum.
Bunun yol tuşu bir tık daha iyi ya. Baksana.
Ben dedim bak Kemal o 8 level adamı yendi aldı bu oyunu ya.
Oo, birinciliği de aldık, tamam mı? Gidelim yatalım. Saat kaç? 7 saat yayın mı yapmışım ben? Oo. Yine valla bakacağım bir. Yarın da bir açmaya çalışacağım. Yorgun olursam. Yani duruma göre yine haberleşeceğiz götten. <clears throat> Ama keyifler bu aralar sardı işte. Bir seri yayın yapıyoruz. Belki seriye devam ederiz. Bakarım Çağlar, bakarım. WhatsApp'tan yazsanız oğlum gruptan. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Alper'in de kanalına bakın. Talk show gibi bir program yapıyor. Hatta bildiğin talk show diyebiliriz. Geçen şeyi izledim bu arada.
Kemal de konuk olacak ha.
Aynen, ben de geleceğim. Geçen Kaan Kural'la olanı izledim uyurken. 10 numaraydı. Çok güzeldi muhabbetler, sohbetler falan. Ama bayağı diş ağrım vardı ya. Onu direkt anladım yani direkt.
Ameliyat olacağım işte önümüzdeki hafta.
Geçmiş olsun canım. Hatta kapatayım, muhabbet edek az ya.
Olur olur.
<clears throat> Bir şeyler atıştıracağım çünkü. Öpüyorum sizlere. Ferit'e çok çok selam söyleyin bizden. Komşu komşu SAAS deyin. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye bro. Bye bye bro. Bye bye bro. Aynen, Çağrı da yayında. Bakın işte Twitch'te bir gezinin bakarsınız.